Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta sesli sohbet nasıl açılır onu göstereceğim. Bu arada kimliksiz, yani kimlik istemiyor sizden. Direkt kısa, kısa keseceğim. Şuradan daha fazlaya basıyoruz. Buradan ayarlara geliyoruz. Burada hesap bilgileri diyor. Buna tıklıyoruz. Biraz bekleyelim. Burada telefon numarası var. Bir de e-posta adresi var. Bunların ikisini de doğrulamak zorundasınız. Şurada doğrulasanız zaten doğrulandı diyor ikisinin yanında. Bu aşağıdakiler çok önemsiz. Yani önemli değil. Gizlilik ve içerik olgunluk düzeyi diyor. Buradan iletişime geliyoruz. Ve burada sesli sohbet diye bir şey olacaktır sizde. Eğer olmazsa Roblox'u kapatıp yeniden açın. Bende çünkü sorun var. Burada sesli sohbeti göstermiyor. Şeyi yaptığım halde bunları. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Devamının gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.